Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarmaşık Oyuncu'dan değil artık. Nailcan'la da ortağız. Nailcan'la ortak olduk. Hem benim de kanalım var, kendi kanalım Sarmaşık Oyuncu. Evet. Şimdi ben tekim, yanımda hiç kimse yok, gördüğünüz gibi Roblox oynayacağız. Şunu hemen şey yapıp Roblox'a gireyim. Evet, Nailcan'ın evindeyiz. Böyle Escape oynayacağız. Escape to McDonald's. Kolay bir parkura benziyor. Evet. Lan. Aa! Döveceğim ya. Ses geliyor lan.
Sen beni geçen gün korkutmamış mıydı arkadaşlar?
Korkutma.
Korkuttun. Videosu bile var. Bu videoda da ben seni trolleyeyim dedim.
Aa!
<laughs> Evet arkadaşlar.
Biraz yapmacık güldüm. Anam. Woohoo! 100 kişinin üstünde.
Şu anda videoda mısın?
Evet. Videodayım.
Kontrol edelim mi?
Evet, kontrol edelim.
Evet, videodasın.
Evet arkadaşlar, şu an bu parkuru daha geçemedim.
Ben geçeyim mi?
Hayır. Çünkü ortağız biz. Sıra ben sıçacağım. Şu Magic kartlardan almak istiyorum çünkü onlar çok güzel.
Aynen. Uçup geçebiliyorsun.
Magic card. Lan ittirdi beni. Kötü.
Benim kanalım.
Evet arkadaşlar, ortak olduk biz.
Evet arkadaşlar, artık o da benim videolarımda olacak. Bu arada arkadaşlar bunlar kesinlikle ama kesinlikle planlanmadı gerçekten.
Böyle diyenler çok oluyor.
Hem de çok.
Hop. Batman'in kapısından geçtim. Aa.
Ben tuvaletimi yapmak için gittim. Osman'a dedim video çek dedim. Onu ben hazırladım arkadaşlar.
Ya!
Osman'a video çek dedim. Osman'ı video çekerken korkuttum.
Al bir kez oyna. İlk başta çok güzel gittim ben.
Parkur prosu burada Osman.
Ben Roblox oynamam ki hiç. Ben Minecraft, Unturned, LOL. Ne güzel ivre var benim 30 level. Oldum.
İyi mi? Oha.
LoL'de. Tamam ver. Sağ ol canım.
Bir şey değil.
Bunlar çok kolay galiba. Hop. Hop.
Bu arada arkadaşlar Osman da bazen tek başına videolar çekecek.
Git. Mesela bu.
Senin suyun mu?
Hayır, senin de o. Mesela bundan sonraki videoda da çekeceğim. Kendim değil mi?
Evet.
Yanımda da sen olacaksın galiba.
Oyun Yaması diye bir kanal var. O kanal şey demiş bana.
Oo, üstedi.
Şey onu planlıyorsunuz demiş. O aslında planlanmıyor.
Demiş mi?
Evet.
Duymadım, görmedim, bilmiyorum. Sen hani sıçacaktın tuvalete gidip de?
Ben aşağı su içmeye gittim, yok. Hala tuvalette su içiyor.
Tuvalete işte dolaba saklandım.
Tuvaletin ışığını açmış manyak.
Hala da açık.
Gittik alt kata baktım, su içmeye gittim. Sen geldin tuvalettesin hala, ben giremedim tuvalete zaten.
Ondan sonra sen videoya başladın. Aslında ben arkadaşlar o aşağıya, ben aslında tuvalete girdim. O aşağıya su inmeye gidince ben hemen tuvaletin ışığını açık bırakıp kapıyı kapattım. Sonra dolaba saklandım. Osman video çekmeye başlayınca da böyle.
Ya abi değmiyorum lan, adam ol artık.
Ben çok kolay geçiyorum.
Ben bunlara alışık değilim. McDonald's'ları sevmem. Alt eti.
Alçalik, alçalik.
Arkadaşlar ben çok bir lovum.
Alçalik, alçalik.
Lovum.
Alçalik, alçalik. Alçalik, alçalik.
Kendi bilgisayarım olsa ben de yaparım kardeşim.
<laughs> Bu arada arkadaşlar yorumlarda bizlere challenge önermeyi de unutmayın.
Evet.
Challenge'larınızı teker teker yapacağım. Mesela ağzı 50 tane sakız çiğneme challenge.
Aa, onu nereden gördün?
Ha? Salla tamam.
Ay salatamı severim. Tam sonunda yanıyorum. Ya da arkadaşlar tuz buz challenge.
Oo, onu yapalım mı bu videodan sonra?
Tamam.
Evet arkadaşlar bu videodan sonra tuz buz challenge gelecek.
Acıyor mu?
Hem de ne?
Bu ne? Ha. Arkadaşlar burada demiş ki kolaya buz atalım.
Aa aynen. Yo şey bu anlamda. Kola yere dökülmüş, buzlar falan yere saçılmış.
O da olabilir. Hop. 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 Evet arkadaşlar geçtim sonunda bir şey. Oo, güzel bir şey aslında ya.
Burası çok zor. Kırmızılar deyince.
Biliyorum.
Çok zor. Sarılara da değinmeyeceğiz.
Aa, değmedim ama.
Ölünce azıcık öne kaydığı için adam. Burada biraz konsantre olmam gerekiyor.
Oh! Bu ne?
Sarıya değmeyeceğiz.
Yapma.
<laughs> Ben yürümüyor adam.
Oh, helal.
Ben yapayım.
<laughs> Kilitli.
Osman kendini öldürmeye çalışıyor. <laughs>
İntihar meleği.
Allah.
Za sıra sıra yapalım mı?
Ha?
Sıra sıra yapalım mı?
Dur ben bir kez daha deneyeceğim.
He?
Ben bir kez daha deneyeceğim.
Tek el challenge yapacağım. McDonald's gibisi yok. Mor.
Mal! Ne? Ne oldu?
Oraları diyebiliyordun.
Hayır, öleceğim.
Ben bunu oynadım <laughs> çünkü oralara diyebiliyordun. Niye öldün?
Ben öleceğim. Kendim yapacağım.
Allah.
Buraları severim. But.
Evet.
But değil mi?
Evet. Kaç dakika olmuş video?
8 falan herhalde.
Bak bakayım.
Part part yapacağız.
Hı hı.
Hop. Geldi.
Evet arkadaşlar, bitirelim, ikinci partla görüşürüz.
Bye bye.